Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dönem dönem Müslümanlar ile sekülerler arasında bir tartışma ortaya çıkıyor. Açıkçası kim nasıl bir zamanlamayla neden başlatıyor bilmiyorum. Ara sıra bir görünüp bir kayboluyor. Bu tartışmada Müslümanların iki, sekülerlerin iki sloganı var. Sloganlar çarpışıyor. Sanırım sürekli iki iki beraber kaldıkları için tartışma bitmiyor. Durup durup tekrar başlıyor. Konu bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yapılan harf inkılabı. Osmanlıcanın yerini Latin alfabesine bırakması. Müslümanlar diyor ki, bir gece cahil kaldık. Dedelerimizin mezar taşını okuyamıyoruz. Sekülerler de diyor ki, bizi o harfler geri bıraktı. Yeni alfabeyle muasır medeniyetler seviyesine yakaladık. Şuna eminim, iki tarafta ne dediğinin tam olarak farkında değil. Bu iki taraftan Müslümanlar doğru söylüyorlar ama söyleyiş şekilleri doğru değil. Sekülerlerin iddiasının hiç tutar yanı yok. Şimdi iki tarafın iddialarını da inceleyip sonra konu hakkında fikrimizi söyleyelim. Bir gece cahil kaldık diyenler zannediyorsa o güne kadar bu ülkenin halkı çok bilgiliydi, öyle bir şey yok. Kitap okuma, bilgi edinme halk arasında olmayan bir durumdu. Sadece ilmi ölçen bir grup kitap okuyordu. Bunda doğruluk payı var ama söylenenlerin anladığı gibi değil. Örneğin Osmanlı'da altı yüz yılda yazılmış Kur'an tefsiri sayısı çok azdır. Az miktarda Kur'an'dan bazı surelerin tefsiri vardır. O tefsirlerde Osmanlıca değil Arapça yazılmıştır. Matbaada Osmanlıca çevrilerek basılan ilk tefsir, Tibyan tefsiri bin sekiz yüz kırk bir yılında basıldı. E tahmin edersiniz ki o da az sayıda basıldı ve halkın onu alıp okuması düşünülemezdi. Onu da ilimle hem hal olan hem Arapça bilmeyen belli kişiler almıştır. İlim ehli zaten Arapça bildiği için tefsirleri Arapçadan okurdu. Kur'an'ı okuduğunda anladığı için de meale gerek yoktu. Halk okumazdı, ilim ehlini de dinlerdi. Cahillikten kasıt dini bilgisi sorun sadece harf inkılabı değil. Çünkü bizim halkımız okumuyordu, dinliyordu. Camilerde ders olurdu. Tefsir dersleri, hadis dersleri, Buhari dersleri, Şifa-i Şerif dersleri. Bu derslerin bitmesi halkın camiden uzaklaşması, dinden uzaklaşmana neden oldu. Bu iddia bir yöne doğru okur yazar kesimden sonra yeni gelen neslin kütüphanelerle bağı kesildi.
Eğer cahillikten kasıt dini ilimler değilse o konuda gerçekçi olalım, her zaman cahildik. Harf inkılabından önce de bilimle uğraşan sayısı çok azdı. altı yüz yıllık Osmanlı tarihinde altı yüz bilim adamı say desek kimse sayamaz. Elbette bilimle uğraşan sayısı altı yüzden fazladır ama öne çıkan altı yüz isim yoktur. Hatta altmış isim de zor sayılır. on yılda bir bilim adamı çıkmıyorsa bir gecede cahil kaldık demek gerçekçi olmaz. Hatta sadece bilim değil, İslam ilimlerle de çok fazla isimden söz edemeyiz. altı yüz yılda sadece birkaç tane isim tefsir yazmış. Yani her yönde üretim yok. Tembellik var. Diğer bir iddiada dedelerimizin mezar taşını okuyamıyoruz. Şunu kesinlikle iddia ediyor. Bu sözü kimden duyarsanız ona sorun, o Osmanlıca bilmiyordur. Çünkü Osmanlıca bilen birisi bunu söylemez. Ben Osmanlıca biliyorum, okuyorum, yazıyorum ama mezar taşı okuyamıyorum. Mezar taşı okumak için Osmanlıca bilmek yetmez. Ayrı bir eğitim gerekir. Bir ara öğrenmeyi düşündüm. Baktım hem ona ayıracak vaktim yok, hem öğrensem bir işime yaramayacak, vazgeçtim. Yani harf inkılabı oldu. Dedemizin mezar taşını okuyamıyoruz. Boş bir söz. Cahil sözü. Osmanlılar zamanında da halk mezar taşını okuyamıyordu. Osmanlı'da mali yazışmalarda kullanılan bir yazı çeşidi var. Siyakat. Siyakatı sadece onu bilen memurlar okur yazardı. E, siyakat da Osmanlıca ama uzmanlar okuyabiliyor. Mezar taşları da buna benzer. Kendince bir düzen yazılıyor. Benim Osmanlıca dersi veren arkadaşlarım var. Onlar da mezar taşı okuyamıyorlar. Bu sözü söyleyen Osmanlıca bilmiyordur demiştim. Böyle birine rastlarsanız deyin ki neden Osmanlıca öğrenmedin? Tamam, harf inkılabı var. Ama Osmanlıca öğrenmek için bir engel yok. Madem o kadar samimisin, öğrenseydin. Aslımız slogan sever insanları böyle oluyor. Şimdi gelelim sekülerlerin sloganlarına. Onlar diyor ki bizi o harfler geri bıraktı. Yeni alfabeyle muasır medeniyetler seviyesine ulaştık. Bu sözleri dünya tarihinde altın harflerle yazılması gereken vatan yalanlar ve saçmalıklar. Önceki bir ülke yazısıyla ilimden geri kalmaz. Öyle olsaydı Çin, Japonya, Kore, İsrail mahvolmuştu. Dünyanın en zor yazılan ve okunan dili Çince. Ortada. Çin'in teknolojide hangi seviyede olduğu da ortada. Verecek örnek çok. Eğer bir ülke yazısını, alfabesini terk edecek olsa sanırım buna saydığım ülkeler dışında Tayland'ın da ihtiyacı var. kırk dört sesli, on beş sessiz harften oluşan elli dokuz harflik alfabesi ve dört farklı tonda konuşulan aksanıyla onların buna çok ihtiyacı var. Çok açık ki yazı bilme engel değil. Sekülerlerin ikinci iddiası olan Latin alfabesinin bizi muasır medeniyetler seviyesine ulaştığını söyleyenler sanırım bu ülkede yaşamıyorlar. Çünkü öyle olsa bizim de haberimiz olurdu.
Harf inkılabı olalı bir asır geçti. Hala teknolojiyi satın alıyoruz. Hala dünyanın en iyi üniversiteler sıralamasında ilk yüzde Türkiye'den bir üniversite yok. İlk binde de Türkiye'den dokuz üniversite var. Osmanlıca zor yazıldığı için Latin alfabesine geçtik diyorlar. Oysa harf inkılabından sonra da birçok devlet yöneticisi kolay ve hızlı olduğu için notlarını Osmanlıca alıyordu. Lütfen internetten Hintçenin nasıl yazıldığına bakın. Ve şunu hatırlayın. Harf inkılabı yaparak muasır medeniyetler seviyesine yükselen Türkiye'de iki yüz dokuz, o göreceğiniz yazıyı kullanan Hindistan'da sekiz bin sekiz yüz otuz bir üniversite var. Türkiye'nin iki bin yirmi yılı ihracat geliri yüz yirmi bir milyar dolar. Hindistan'ın iki bin bir yılı sadece yazılım ihracat geliri yüz otuz beş milyar dolar. Sadece yazılım yüz otuz beş milyar dolar. Konuyu biraz açayım. Türkiye'de bir şeyler üretip satmış ve iki bin yirmi birde yüz yirmi milyar dolar almış. Yani paranın tamamı kar değil. Büyük bir kısmı ham madde, işçilik, depolama, nakliye gibi maliyetlere gitmiş. Hindistan sadece bilgisayarda kod yazarak çalışanların maaşları ve bilgisayarların elektrik parası, ki çok büyük bir para rakam olamaz, yazılım satarak yüz otuz beş milyar dolar kazanmış. Ama bu sorun değil. Çünkü biz Latin alfabesine geçerek muasır medeniyetler seviyesine yükseldik. Hindistan baktığınızda hipnotize olacağınız o acayip Devanagari alfabesiyle muasır medeniyetler seviyesine ulaşamadı. Biz Latin alfabesine geçerek muasır medeniyetler seviyesine yükseldik. Ve bu sayede ekonomik büyüklükte dünyada yirminci sıradayız. Devanagari alfabesi kullanan Hindistan'sa acınacak durumda. Aynı listede beşinci sırada. Hindistan o zor yazısıyla ekonomik olarak Türkiye'nin dört katından daha büyük. Demek ki neymiş? Sekülerler boş boş konuşuyormuş. Tamamen cahil sözü. Şimdi gelelim işin doğrusuna. Dil bir toplumun ve o toplumda yaşanan insanların hafızasıdır. İnsan dil ile düşünür, hayal kurar. Dil ne kadar zenginse insanın düşüncesi, hayal de o oranda zenginleşir. Dil adeta canlıdır. Konuşularak yaşar. Konuşulmayınca ölür. Dil ölürken o dil ile ulaşılan düşünme seviyesi de ölür. Bir toplumun dilini ortadan kaldırırsanız onların kökleriyle bağını kesersiniz. Onlar artık geçmişleriyle bağ kuramazlar. Boşlukta kalırlar. Bu defa tutunacak bir zemin ararlar. Bir halk bizde olduğu gibi birkaç yüz kelimeyle konuşur hale getirilirse adeta dünyaya yeni gelmiş gibi olur. Sıfırdan başlaması gerekir. Halk sıfır seviyesinde olunca diğer ülkelere bakıp kendini aşağılık hisseder. Öyle olunca da ya ezik olarak siner kalır ya da o toplumlara öykünüp onları taklit eder. Onlara benzemeye çalışsa da onlardan olmadığı için olsa olsa onların gönüllü sömürgesi olur. E zaten Batı da bunu istiyor. Çünkü onların böyle bir altyapıları var.
Roma İmparatoru Julius Caesar Büyük Britanya'yı ele geçirdiğinde yerel halk Keltçe konuşurdu. Julius Caesar Keltçenin konuşmasını yasaklayarak halkı Latince konuşmaya mecbur etti. Daha sonra İngilizler onlardan öğrendikleri metotla sömürdükleri ülkelerde halkın İngilizce konuşmasını sağladı. Amerika, Hindistan, Pakistan, Mısır gibi ülkelerin halkları İngilizce öğrenmek zorunda kaldılar. İspanya sömürgeleştirdiği Meksika ve Arjantin'e aynısını yaptı. Fransızlar Cezayir, Tunus ve Fas'a, Portekizler Brezilya'ya, İtalyanlar Libya'ya Julius Caesar'ın taktiğini uyguladılar. Sadece bu ülkeler değil, daha birçok ülkede bu yapıldı. Fark ettiyseniz Hindistan ve Amerika hariç bu ülkelerin hepsinin maddi durumu kötü. Hepsinde teknoloji, bilim geri seviyede. İçlerinde istisna olan Hindistan ve Amerika. Hindistan'ın durumu biraz karışık, farklı bir durum. Şartlar zorladı diyebiliriz. Amerika'nın istisna olmasının sebebi de Amerika'yı şekillendirenler zaten Avrupa ülkelerinden gelenlerdi. Bizim cahilimiz bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında harf inkılabıyla başlamadı. Bizim cahilimizin temeli bin beş yüz otuz beş yılında Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Fransa ile imzaladığı dostluk anlaşması ile başladı. Onun verdiği kapitülasyonlar sayesinde ondan sonra yerine gelen oğlu ikinci Selim zamanında İstanbul'da yaşayan Latin Katoliklerin Papa'dan çocuklara eğitim vermesi için papaz istemeleri üzerine gelen Cizvit rahipleri Saint Benoit Manastırı'na yerleştiler. Daha sonra da Osmanlı'da ilk olan Saint Benoit Fransız Okulu açıldı. Daha sonra imparatorluğun her yerinde yüzlerce yabancı okul açıldı. bin sekiz yüz doksan dört yılında Elazığ'da seksen üç, Bitlis'te yirmi iki, Diyarbakır'da yirmi iki, Erzurum'da yirmi dört Protestan okulu, bin dokuz yüz dört yılında imparatorluğun değişik yerlerinde dört yüz altmış beş Amerikan Protestan okulu, bin dokuz yüz on yılında Beyrut'ta kırk dört Rus okulu, bin dokuz yüz on yedi yılında İstanbul'da otuz üç İngiliz okulu, İmparatorluğun tamamında sadece Latin misyonerlere ait yedi yüz okul vardı. Şu an ülkemizde altmış yedi yabancı ve dini cemaatlere ait yirmi dört okul var. Bu okulların gelişiyle birlikte yabancı hayranlığı ve kendimizi küçük görme başladı. Gençler yabancıya hayran olurken aynı oranda kendi ülkelerine düşman oldular. Bize ait ne varsa beğenmez hale geldiler. Din, dil, örf, adet, töre hepsinden uzaklaştılar. Yabancı dil bilmek var olmanın şartı sayılır hale geldi. Yabancı dil bilmek elbette önemli ve güzel bir şey ama bizim ülkemiz halen bir sömürge ülkesi gibi. İngilizce, Fransızca, Almanca eğitim veren okullarla dolu. Bunlar yabancı okullar değil. Kendi milli eğitim sistemimizin öğrencileri sömürge gibi yetişiyor. Japonya, Çin, Kore, İsrail teknolojisini İngilizce eğitimle mi geliştirdi? Tabii ki değil. Öyle olsaydı dünyada kendi dili yerine İngilizce, Fransızca konuşan sömürge ülkeler var.
Hepsi sefalet içerisinde yaşıyorlar. Sebep dil olsaydı öyle olmazdı. Dünyanın en fakir ülkelerine bakın. Konuştukları diller İngilizce veya Fransızca. Demek ki konuşulan dil refah seviyesini arttırmıyor. Slogan sevenlerin çok sevdikleri sloganlardan biri de İngilizce bilim dilidir. İyi de İngilizce konuşulmadan önce bilim yok muydu? İngilizce ilk defa beşinci yüzyılda ortaya çıktı. Tüm dünyaya ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra yayıldı. İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz kırk beşte bittiğine göre dünyada bilim bin dokuz yüz kırk beşten sonra mı başladı? Saçmalık. Sorun dedemizin mezar taşını okuyamamak değil. Sorun dedemizin yazdığını söylediğini okuyamamak, anlayamamak. Sorun dedemizle aynı zengin dili kullanmadığımız için aynı genişlikte düşünememek. Çok geriye gitmeye gerek yok. Ben Mehmet Akif Ersoy'un Safahat'ını çocuklarım okusun istedim. Düşündüm ki okusalar anlayamazlar. Sadeleştirilmiş, güncel dile çevrilmiş, yani aslında bozulmuş, uydurmuş Mehmet Akif Ersoy'un yazmadığı metni verdim. Safahat Mehmet Akif Ersoy'un bin dokuz yüz on bir ile bin dokuz yüz otuz üç yılları arasında yazdığı şiirlerden oluşuyor. Henüz aradan bir asır bile geçmemiş. Bugün Safahat'ı kimse anlamaz. Oysa bir Fransız genci bin yedi yüz yetmiş sekizde ölen Voltaire'i okusa anlar. Bir İngiliz genci bin altı yüz on altıda ölen Shakespeare'i okusa anlar. Bir Alman genci bin sekiz yüz dörtte ölen Kant'ı okusa anlar. Biz bizimle aynı yüzyılda yaşamış edebiyatçıların eserlerini sadeleştirip basıyoruz. Bu ülkede herkesin adını bildiği ama kimsenin okumadığı Elmalı Hamdi Yazır'ın Hak Dini Kur'an Dili tefsiri var. Malum tefsirin yazılmasını Mustafa Kemal Paşa Arap oğlunun yaverini, yani saçmalıklarını, yalanlarını Türk oğullarına öğretmek için Kur'an'ı Türkçe'ye tercüme ettireceğim ve böylece okutacağım ta ki budalalık edip de aldanmakta devam etmesinler diyerek istemişti. Elmalı Hamdi Yazır tefsirini yazmayı bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bitirdi. İşte o tefsir halk anlamıyor diye sadeleştirildi. Aslında bu sadeleştirme değil. Türkçeden Türkçe tercümeydi. Sonra halk o sadeleştirmeyi de anlamadı. Bu defa sadeleştirilmiş olan metin sadeleştirildi. Sonra tefsir öyle bir hale aldı ki orijinaliyle hiç alakası olmayan bir duruma geldi. Dilde tahribatı anlamak için bu örnek fazlasıyla yeterli. Aradan bir asır geçmeden yazılan anlaşılamaz hale geldi. Bu arada asıl önemli olan sadece dedelerimizin yazdıklarını anlamamak değil, onlarla aynı dili konuşamak. Sorun sadece yazı olsaydı tefsirin Latin harfleriyle baskısını herkes anlardı. Biz Osmanlıca'dan Latin alfabesine geçerken sadece yazıyı değil, dili de geride bıraktık. Harf inkılabı yapılınca halk artık eski yazılanları okuyamıyor denildiğinde seküler kesimde halkın çoğu zaten okumaz bilmiyordu. Ya da zaten yazılmış çok fazla kitap yoktu diyorlar.
Seküler kesim diyor ki bin dokuz yüz yirmi yedi yılında okuma yazma bilenlerin oranı yüzde sekiz nokta bir. Oysa Türkiye istatistik yıllığına göre bin dokuz yüz yirmi yedi yılında okur yazar oranı yüzde on nokta yedi. Yani resmi veriler yüzde iki nokta altı daha fazla. Bu arada şunu da belirtmem gerekiyor. Aynı istatistiğe göre okur yazar oranı bin dokuz yüz kırk altı yılında yüzde yirmi dokuz. Harf inkılabından on sekiz yıl sonra çok fazla değişim olmamış. Osmanlı'da okur yazar oranı yüzde sekiz nokta bir iddiasında inananlara iki sorun var. Birincisi, kim, ne zaman, nasıl bir anket ya da araştırma yaparak bu rakama ulaştı? Böyle bir anket veya araştırma yapıldığına dair bilgi yok. İkinci sorum da çocukların dört ile altı yaş aralığında eğitime başladığı Osmanlı'da okuma yazma bilme oranı nasıl düşük olabilir? Nihayetinde Osmanlı halkı Müslüman ve Kur'an okuyorlar. Osmanlıca Kur'an ile aynı harflerle yazılıyor. Sadece birkaç ilave harf var. Kur'an okumayı bilen Osmanlıca çok kolay öğrenir. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında ilan edilen Maarif-i Umumiye Nizamnamesi'ne göre her mahalle ve köyde en az bir Sibyan mektebi kurulacak. Müslüman Hristiyanların karışık yaşadığı, yaşadığı yerlerde her iki grup için birer okul açılacak. İlk öğretim zorunludur. Bu kurala uymayanlar para cezası alacaklar. beş yüz ev ve üzeri sayıdaki yerleşim yerlerindeki Rüştiye Mektebi yani ortaokul açılacak. İstanbul'da bir Darülfünun yani üniversite kurulacak. bin dokuz yüz üç Maarif Salnamesi'nde yani eğitim yılına göre nüfusun yüzde beşi okula gidiyordu. Bugün yirmi dört yaş altı gençler ve çocukların nüfusu yüzde on beşi oluşturuyor. Lise ve üniversite eğitimi zaten tüm dünyada yakın zamanda çoğaldı. O gün şartlarında nüfusun yüzde beşinin okula gidiyor olması gayet iyi bir seviye. Nüfusun yüzde beşi okula gidiyor demek, nüfusun yüzde beşi okuma yazma biliyor demek değil. Sonuçta eğitim alıp hayata devam ediyor. Bir döngü var. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on dört yılları arasında İstanbul'da basılan gazete sayısı günlük yüz bin ve üzeri. bin dokuz yüz yirmi sekizde İstanbul'da basılan günlük gazete sayısı on dokuz bin yedi yüz. Harf inkılabı sonrasında gazetelerin tirajı düşmüş. Muhtemelen Latin alfabesiyle okumak zor geldi ya da bilmedikleri için gazete almıyorlardı. İyi ama sadece İstanbul'da yüz bin kişi gazete okuyorsa Osmanlı'da okuma yazma bilme oranı nasıl yüzde sekiz nokta bir oluyor? bin dokuz yüz on dört nüfus sayımına göre İstanbul'un nüfusu sekiz yüz kırk yedi bin kişi. Demek ki sekiz kişiden biri gazete alıyor. Bu sadece okuma yazma bilenlerin sayısının çok olduğunu değil, kültür seviyesinin de yüksek olduğunu gösteriyor. Ayrıca şunu da bilmek gerekir. O dönemde okur yazarlığa şimdiki gibi ihtiyaç yoktu. Bugün bilgisayar, cep telefonu var. Sokaklarda, dükkanlarda tabelalar, toplu taşıma araçlarında durak isimleri var. O gün bunlar yok. Yazı insanlara hayata çok lazım olan bir şey değil. Köylerde yaşayanların hayatında yazının eksikliği hissedilmiyordu.
Yazı bir ihtiyaç olsa zaten birkaç ayda öğrenecek bir şey. O kadar zor değil. İnsanlar Kur'an okuyorlardı demiştik. Bununla ilgili yaşadığım hatıramı nakledeyim. Benim babaannem okuma yazma bilmiyor. Bir gün baktım elinde Osmanlıca bir kitap okuyor. Nasıl okuyorsun diye sordum. E Kur'an'da aynı yazıyor dedi. Oysa Kur'an'da harfleri okutucu harekeler var. Osmanlıca'da yok. Demek ki harfleri bildiği için kelimeyi tahmin ederek okuyordu. Osmanlıca'da çoğunlukla kullanılan iki yazı çeşidi vardır. Nesih ve Rika. Nesih için bildiğimiz yazı fontu, Rika için de el yazısı diyebiliriz. Rika yazarken hızlı yazmak için kullanılır. Rika bilen zaten Nesih okur. Örneğin ben Osmanlıca öğrenirken Rika okumayı öğrendim. Öyle olunca Nesih öğrenmeme gerek kalmadı. Çünkü okuduğum Kur'an zaten Nesih ile yazıldığı için hiç çaba harcamadan Osmanlıca yazılmış kitapları okudum. Çünkü kitaplar çoğunlukla Nesih ile basılır. E babaannem de Kur'an okumayı bildiği için kendi kendine Osmanlıcayı da öğrenmiş. Burada sorun Müslümanların harf inkılabına karşı olurken gösterdiği gerekçeler. Artık dedemizin mezar taşını okuyamıyoruz demek yerine artık dedemiz gibi zengin bir dille konuşamıyoruz demeliler. Osmanlı zamanında halk üç bin ila beş bin arası kelime ile konuşuyordu. Bugün halk içerisinde eğitimde olanlar dahi altı yüz, şey dört yüz kelimeyle konuşuyorlar. dört yüz kelimeyle. Oysa Türkçe'de yetmiş sekiz bin ana kelime var. İşte asıl sorun bu. Sekülerler Müslümanlar için dedeleri gibi konuşsalar da ne olacak diyebilirler. Bu sorunun cevabı çok basit. Dede gibi konuş, dedeleri gibi konuşurlarsa bir kökleri, temelleri olduğunu bilirler, sömürge olmazlar. Ayaklarını basacak sağlam bir zemin bulunca o temelin üzerinde kendileri bağımsız bir gelecek inşa ederler. Kimse yabancı dil öğrenmesin demiyorum. Yabancı dil araştırma yapmak, tanımak, bilgi almak için öğrenmek başka. Olmazsa olmaz, olmazsa cahil kalırım, olmazsa olmam diye eziklikle öğrenmek başka. Çok açık şekilde anlaşılıyor ki harf inkılabının amacı geçmişi silip sıfırdan yeni bir nesil ortaya koymaktı. Bunun nedeni de silinmek istenen geçmişin Müslümanlık olmasıydı. Konfüçyüs'e bir ülkeyi yönetecek olsanız ne yaparsınız diye sorulmuş. Çalışmaya ilk iş olarak dil düzelterek başlarım. Öncelikle dili düzeltirim. Eğer dil düzgün olmazsa kelimeler düşünceyi doğru anlatamaz. O zaman yapılması gereken işler doğru yapılamaz. İşler doğru yapılamazsa toplumun töresi, kültürü buna bağlı ahlakı bozulur. Töre ve ahlak bozulursa adalet yoldan çıkar. Adalet yoldan çıkınca halk güçsüz olur. Güçsüz kalır. Ne yapacağını şaşırır. Ne olacağını kestiremez. Bunun için söylenen söz doğru söylenmeli ve doğru anlaşılmalıdır. Hiçbir şey dil kadar önemli değildir diye cevap vermiş.
Bir devlet yıkılırsa günün birinde tekrar kurulabilir. Bunun çok örneği var. Fakat bir dil unutulursa o kültür ve medeniyet tekrar geri gelmez. Sümerler, Hititler, Akatlar yıkıldı. Dilleri unutuldu gitti. Bugün onlara ait hiçbir şey yaşamıyor. Roma da yıkıldı ama Latince unutulmadı. O sayede kültürü, sanatı, edebiyatı, müziği yaşamaya devam etti. Harf inkılabı ile ilgili Profesör Doktor Şaban Teoman Duralı'nın şu tespiti yapılanı çok güzel özetliyor. Hafızayı kaybettik, geçmiş unutuldu, Alzheimer olmuş bir milletiz. Bunun en önemli müsebbibi yazının katlidir. Dünya ne devrimler görmüş, Sovyet ve Çin devrimi görmüş ama hiçbirisinde yazıya dokunulmadı. Türkiye'nin yeniden istiklaline kavuşması yazının değiştirilmesine mi bağlıydı? Beşerde gen neyse insanda yazı odur. Gen bize beşeri katılımımızı veriyor. İnsan ise mirasını yazıyla sürdürür. Medeniyet yazıyla üzerine kurulur. Yapacağınız en büyük katliam budur. Biyolojik soykırımda kılıç artıkları olur. Ancak kültür soykırımında kesin kes bitirir. Evet, bizim için kurtuluş çalışmakta, çalışmaya başlarken dilimizi öğrenerek başlayacağız. Unutmayalım, harf devrimi yüz yıl önceydi, değil bin yıl önceydi olan bağımızı kesti. yüz yıl önce yapıldı, bin yıl önce de bağımızı kesti. Kendi yazımızı kullanamıyor olsak da kendi dilimizi eski zenginliği kullanmalıyız. Aslında bize gereken iki yazıyı da bilmek. Hem Osmanlıcayı hem Latinceyi bilmek. Şu an bu mümkün değil ama kanun aklımıza, dilimize, gözümüze bir kelepçe takmadı. Hem bize ait olan yazıyı öğrenelim, hem konuşma dilimizi aslına döndürelim. Unutmayalım, bizim köklü bir geleneğimiz var. Ezikliği, özentiyi, gönül, gönüllü sömürge olmayı bırakalım. Ayaklarımızın üzerine duralım, yere sağlam basalım. Sonra da ilmin, bilginin peşinde koşalım. Elbette yabancı dil de öğrenelim. Ama onu bir araç olarak öğrenelim. Varlık sebebimiz olarak değil. Fark ettiyseniz bu tartışmanın iki tarafı için de cahil dedim. Maalesef bu bir gerçek. Bu tartışmada haklı olan taraf Müslümanlar ama haklarını doğru savunamıyorlar. Sekülerler de karşı çıktıklarının ne olduğunu farkında olmadıkları gibi karşı çıkış şekilleri mantıklı değil. İki tarafın da aynı cahillikte olmasının nedeni Julius Caesar'ın Keltçe konuşanlara yaptığıyla aynı tahribata maruz kalmaları. Osmanlı toplumu okula gidip eğitim almamış da olsa, okuma yazma bilmiyor da olsa, kitap okumuyor da olsa düşünebiliyordu. Şehirden uzak bir köyde yaşayanı karşınıza alıp konuştuğunuzda ne kadar berrak bir akıl olduğunu anlarsınız. İnkar edilemez gerçektir ki harf inkılabı topyekün bir yıkıma sebep oldu.
Bitirirken şunu belirtmek istiyorum. Konudan bahsederken Osmanlıca dedim diye Osmanlıca diye bir dil yok. Osmanlı Türkçesi demek lazım, yanlış söylüyorsun diyenler olabilir. Açıkçası bu farkla ilgilenmiyorum. İsteyen istediğini söylesin. Amaç belli. Osmanlıca Kur'an harfleriyle yazılan Türkçedir. Arapça ve Farsça ile harmanlanmış zengin bir dildir. Fark ettiyseniz Arap harfleri değil Kur'an harfleri dedim. Çünkü Osmanlıca Türklere ait bir yazıyla yazılır. Arapçada olmayan harfler vardır. Bizim o harflere muhabbetimiz Kur'an hattı olduğu içindir. Biz Osmanlıcayı seviyoruz. Osmanlıca bizi İslam'a bağlıyor. Osmanlıca bizi Kur'an'a bağlıyor. Velhamdülillah.